Allah kontrol altına aldığında hiçbir şey tesadüf değildir. Hayatınızdaki her detayda ilahi bir sebep vardır. Bu videoya tıklamanız, şu anda bu sözleri izliyor olmanız ne tesadüfün eseridir, ne de rastgele bir olaydır. Bu, Allah'ın tam da bu anda kalbinize yönelttiği manevi bir çağrının parçasıdır. Şimdiye kadar yaşadığınız her şey, her acı, her sessizlik, her gizli gözyaşı, her yalnız dua gecesi, her şeyi gören ve bilen Allah tarafından izlendi. Allah, yolculuğunuzu rahmet ve amaçla dolu bir bakışla takip etti ve bugün O'nun bunu size hatırlatmaya karar verdiği gün. Çoğu zaman mücadeleler ve bekleme süreçleri arasında zihnimiz bizi unutulduğumuza ikna etmeye çalışır. Dualarımızın gökyüzüne yükselip cevapsız kaldığını, planlarımızın zaman ve acıyla gömüldüğünü düşünürüz. Ama dikkatle dinleyin. Allah, sevdiği ve daha büyük bir amaç için çağırdığı kimselerin hikayesinin kontrolünü asla kaybetmez. Her gecikme, her görünürdeki gerileme, her sessizlik dönemi ilahi bir senaryonun parçasıdır. Bugün bu senaryo sizin için daha net bir şekilde açığa çıkmaya başlıyor. Kalbiniz yaralı ve zihniniz yorgunken şüphe etmek kolaydır. Yalnız olduğumuzu, hatta yaratıcının bile bizi görmediğini düşünmek kolaydır. Ama şu anda anlamanız gereken şey, tam da Allah'ın sizinle konuşmak istediği hikayenizin noktasındasınız. Ve O, bu videoyu, bu mesajı, bu anı, bunu yapmak için seçti. Burada olmanız bir işaret, bir çağrı, manevi bir davet. Devam etmeden önce, eğer bu mesaj şimdiye kadar kalbinize hitap ediyorsa, kanala abone olun, beğeninizi bırakın ve yorum yaparak şunu söyleyin: Dinliyorum Allah'ım. Böylece bu mesaj sizin gibi diğer seçilmişlere de ulaşsın. Bugünün teması açık ve net. Siz bir seçilmişsiniz. Geçmişin size söyledikleri önemli değil. Zihninizin size tekrarladığı yalanlar önemli değil. Beklediğiniz süre ya da yaşadığınız gecikmeler önemli değil. Allah sizi ayırdı, şekillendirdi ve bugüne kadar korudu. Çünkü sizi bekleyen kutsal bir görev var. Bugünkü yolculuğumuzda sizi felç eden duygusal yalanları birlikte çürüteceğiz. Sizin yaşadığınız süreçlere benzer süreçler yaşayan Kur'an'daki karakterlerin örneklerine dalacağız. Ve en önemlisi, içinizdeki imanı harekete geçirerek sizi acil ve pratik bir manevi cevaba çağıracağız. Şimdi Derin bir nefes alın, kalbinizi açarak dinlemeye izin verin. Allah sizin için dönüştürücü bir söz hazırladı. Misyondan önce gelen şekillenme süreci. Allah'ın seçilmişleriyle çalışma şekli hakkında tartışılmaz bir gerçek varsa o da şudur. Misyondan önce her zaman bir süreç gelir. Şereften önce sınav gelir. Görünürlükten önce anonimlik gelir. Gerçekleşmeden önce çöl gelir. Bu eski zamanlardan beri böyledir. Allah büyük görevleri hazırlıksız ellere teslim etmez. Ve şu anda bu sözleri duyan siz tam da bu kutsal hazırlık aşamasındasınız. Yusuf'un Isir'in hikayesine bakın. Henüz gençken kardeşlerinin önünde eğileceğini gösteren kehanet rüyaları gördü. Ama hemen ardından ne oldu? Yusuf bir kuyuya atıldı, köle olarak satıldı ve ardından haksız yere hapse atıldı. Yıllarca vadinin tam tersi gibi görünen bir hayat yaşadı. Ama bilmediği şey, o kuyudaki her gözyaşının, o hapisteki her haksızlığın, gelecekteki bir valinin karakterini şekillendirdiğiydi. Yusuf unutulmamıştı. Hazırlanıyordu. Musa, A.Y.S. da şekillenme çölünden geçti. Bir İbrani'yi savunmak için bir Mısırlıyı öldürdükten sonra kaçmak zorunda kaldı. Yıllarca Mısır'dan uzakta sade bir çoban olarak yaşadı. Orada çöldeki sessizlikte Allah onun iç dünyasında çalışıyordu. Öfkesini tedavi ediyor, duygusal yaralarını iyileştiriyor ve ilahi sesi duymayı öğretiyordu. Musa, bir halkın kurtarıcısı olmadan önce Allah'a bağımlı olmayı öğrenmeliydi. Peygamber Efendimiz Muhammed'e s.a.v. ne demeli? İlk vahiyden önce mağaralarda yalnız başına tefekkür ederek yıllar geçirdi. Arama, meditasyon ve sessizlik yılları. Allah onun kalbini, zihnini ve ruhunu insanlığa son ve en eksiksiz mesajı taşıma sorumluluğunu taşıyabilecek şekilde hazırlıyordu. Belki de siz şu anda kendi tefekkür mağaranızdasınız. Belki Yusuf gibi bir kuyunun içindesiniz ya da Musa gibi bir çöldeki yolculuktasınız. Çevrenizdeki sessizlik kulaklarınızı sağır edebilir ve şöyle sorgulayabilirsiniz. Neden hiçbir şey olmuyor? Dualarım neden cevapsız kalıyor gibi görünüyor? Bu bekleme ağırlığını neden hissediyorum? Cevap net. Çünkü şekilleniyorsunuz. Manevi şekillenme süreci bir ceza değildir. Bu, saflaştırma, hizaya getirme ve içsel güçlendirme aracıdır. Allah sadece bir görev teslim etmek istemiyor. Size gelecek olanı taşıyacak duygusal ve manevi bir yapı vermek istiyor. Ve evet, bu can yakacak, görünmez hissettiğiniz günler olacak. Unutulduğunuzu düşüneceksiniz. Kimsenin görmediği sessiz gözyaşları dökeceksiniz.
Ama şunu bilin, bütün gökyüzü sizi izliyor ve Allah her gözyaşını, her fedakarlığı, her gizli itaati not ediyor. Şimdi durun ve düşünün, eğer Yusuf kuyudan zamanından önce çıkarılmış olsaydı, eğer Musa çöl süresini tamamlamadan Mısır'a dönseydi, eğer Peygamber Efendimiz duygusal olarak hazır olmadan vahiy alsaydı, sonuç bir felaket olurdu. Aynen öyle. Allah sizin için de özen gösteriyor, görevin zamanı geldiğinde hazır olmanızı sağlıyor. Güçlü, olgun, hizalı, manevi olarak hassas, sorumluluğun ağırlığını zarafet ve dengeyle taşıyacak şekilde hazır. Bu yüzden bugün süreci reddetmeyin, sessizliği lanetlemeyin, küçük günleri küçümsemeyin. Bu, misyonunuzdan önceki şekillenme aşamasıdır. Sizi ilerlemekten alıkoyan duygusal yalanlar. Şekillenme sürecinin değerini anlamaya başladığınıza göre, gücünüzü çalan başka bir sessiz düşmanla yüzleşmenin zamanı geldi. Şeytanın sizi felç etmek için kalbinize ekmeye çalıştığı duygusal yalanlar. Bu yalanlar Allah'tan gelmez. Bunlar seçilmişlerin yaratıldıkları amacı keşfetmeden önce seslerini susturmayı amaçlayan manevi baskı sisteminin ürünleridir. Kaç kez kendinizi büyük bir şey için çok küçük hissettiniz? Kaç kez zihniniz sizi yeterince iyi olmadığınıza ikna etti? Çok fazla hata yaptığınıza, geçmişinizin kutsal bir şeyi taşıyacak kadar temiz olmadığına. Bu iç sesler tek bir amacı olan duygusal tuzaklardır. Sizi Allah'ın sizin için ayırdığı misyondan uzaklaştırmak. Birçok seçilmişin karşılaştığı ancak pek azının itiraf etmeye cesaret ettiği bir sendrom var. Manevi yetersizlik sendromu. Bu, yeterince manevi olmadığınızı, dualarınızın zayıf olduğunu, imanınızın herhangi bir şeyi hareket ettirecek kadar küçük olduğunu hissetmektir. Başkalarına bakar ve düşünürsünüz. Onlar benden daha hazır, onlar benden daha fazla hak ediyor. Ben yapamam. Ama dikkat edin, Allah hazır olanları çağırmaz, çağırdıklarını hazırlar. Kur'an'daki her karakterin hikayesi, onların da yetersiz hissettiği anlarla doludur. Musa, Allah tarafından çağrıldığında hemen bir itirazla yanıt verdi. Ama Rabbim, iyi konuşamıyorum. Meryem, hiçbir erkekle temas etmeden bir çocuk taşıma misyonunu aldığında korku ve yargılanma endişesiyle doldu. Peygamber Efendimiz ilk vahyi aldığında titriyor ve korkuyordu, karısına sığınarak hayatını kaybetmekten korktuğunu söyledi.
Bu örnekler Kur'an'da sizin için ebedi hatırlatıcılar olarak yer alır. Korku, çağrının bir parçasıdır ama asla Allah'ın size vereceği yetkinlikten daha büyük değildir. Sizi felç eden bir diğer duygusal zehir, geçmişe duyulan suçluluk olabilir. Geriye bakıp bir dizi hata, kötü kararlar ve zayıflık anları görebilirsiniz. Belki Allah'ın sizin gibi birine bir daha asla bakmayacağına ikna olmuşsunuzdur. Ama şimdi şunu bilin, Allah'ın rahmeti sizin başarısızlık geçmişinizden daha büyüktür. Kur'an'da Allah, samimi bir kalple tövbe edenlerin tüm günahlarını affedeceğini açıkça belirtir. Ve eğer kalbiniz artık çok geç olduğu, zamanı kaybettiğiniz, diğerlerinin ilerlediği halde sizin yerinde saydığınız fikriyle boğuluyorsa, iyi dinleyin. Zaman Allah'ın bir yaratımıdır ve O, kaybettiğinizi düşündüğünüz yılları geri getirme gücüne sahiptir. Sizin gecikme dediğiniz şeye Allah hazırlık der. Onarılmaz bir hata olarak gördüğünüz şeyi Allah, diğer hayatları etkileyecek güçlü bir tanıklık için hammadde olarak görür. Bugün hayatınız için kehanet beyanı şudur. Geçmiş, Allah'ın sizin için belirlediği şeyi iptal etme gücüne sahip değildir. Derin bir nefes alın. Bu gerçeğin kalbinize duygusal bir şifa gibi girdiğini hissedin. Şimdi Allah adına sizi felç etmeye çalışan tüm duygusal yalanları reddedin. Gökyüzü harekete geçti ve Allah sizi yeniden konumlandırıyor. Allah mükemmel olanları değil, istekli olanları seçer. Kaç kez kendinize bakıp şöyle düşündünüz: Yapamam, yeteneklerim yok, yeterince manevi değilim, çok fazla hata yapıyorum. Bu yetersizlik hissi aşılmaz bir engel gibi görünebilir. Ama şunu bilin, Allah ilahi bir misyon için insan mükemmeliyetini asla bir ön koşul olarak aramaz. Onun aradığı istekli bir kalptir. İşte ben buradayım, beni gönder diyen bir kalp. Örneğin Musa'nın A.S. hayatına bakalım. Allah onu İsrail halkını kurtarmak için lider olarak çağırdığında ilk tepkisi ne oldu? Korku, güvensizlik. Allah'a itiraz etti, topluluk önünde konuşmakta zorlandığını, ikna edici olmadığını söyledi, çağrıdan kaçmak için her yolu denedi. Ama Allah geri adım atmadı. Neden? Çünkü Allah'ın ihtiyaç duyduğu şey profesyonel bir hatip değil, korksa bile itaat etmeye istekli bir kalpti. Meryem, A.S., insanlık tarihini değiştirecek bir misyon taşıyacağını öğrendiğinde korktu. Yargılanmalardan, suçlamalardan, kınayıcı bakışlardan korktu. Yine de Allah'ın iradesine boyun eğdi ve senin iraden olsun dedi.
Peygamber Efendimiz sallallahu ilk vahyi aldığında dehşete kapıldı. Titriyordu, teselli aradı ve hayatını kaybetmekten korktuğunu söyledi. Hazır hissetmiyordu, yeterince güçlü hissetmiyordu ama Allah yine de onu seçti, tam da olduğu gibi, çünkü Allah sürecin boyunca elçisini güçlendirmekten, yetkinleştirmekten ve yönlendirmekten sorumlu olacağını biliyordu. Bu örneklerin ortak noktası nedir? Bize şunu gösterirler. Yetkinlik çağrıdan sonra gelir. Allah önce çağırır, sonra şekillendirir, eğitir ve yetkinleştirir. Belki de hatalarınıza, sınırlarınıza, geçmiş günahlarınıza bakıyorsunuz ve bunların sizi diskalifiye ettiğini düşünüyorsunuz. Belki diğer insanların sizden daha hazır, daha kutsal, daha layık olduğuna inanıyorsunuz. Ama gerçek şu ki Allah olağanüstü şeyler yapmak için beklenmedik olanları seçmeyi sever. İhanete uğrayıp hapse atılan Yusuf'u seçti. Kekeme ve kaçak olan Musa'yı seçti. Basit ve anonim bir genç olan Meryem'i seçti. Saraylardan ve zenginliklerden uzak büyüyen yetim Muhammed'i seçti. Ve bugün o sizi seçti. Kalbinize yönelik bu kehanet mesajı şudur. Allah sizin mükemmeliyetinizi aramıyor. O sizin istekliliğinize bakıyor. Onun sizden beklediği bir evettir. Bir itaat adımı. Buradayım Allah'ım, beni dilediğin gibi kullan diyen samimi bir kalp açılışı. Kendinizi sabote eden yalanların ilerlemenizi engellemesine izin vermeyin. Suçlayıcı seslerin Allah'ın sizi çağıran sesini bastırmasına izin vermeyin. Siz olağanüstü bir şey yaşamak için çağrılmış beklenmedik birisiniz. Bu dünyanın ihtiyaç duyduğu ışığı taşıyorsunuz içinizde. Allah tarafından tesadüfen yerleştirilmemiş bir şey var. Şimdiye kadar bundan şüphe etmiş olsanız bile, koşullar bu alevi söndürmeye çalışmış olsa bile, manevi gerçek şu ki bu dünyanın acilen görmesi gereken bir ışığı taşıyorsunuz. Kur'an bize Allah'ın göklerin ve yerin nuru olduğunu öğretir. Ve bu nurun bir yansıması olarak her seçilmiş kişi içinde bir parça manevi aydınlanma taşır. Bu, insan çabasıyla üretilen bir ışık değil, doğrudan Allah'ın tahtından gelen amaçla, misyonla ve kaderle yakılmış bir ışıktır. Etrafınıza bakın. Dünya kafa karışıklığı, korku, kaygı ve umutsuzluk içinde boğuluyor. İnsanlar cevaplar arıyor ama çoğu zaman yanlış yerlerde bakıyor. Onların ışığı yansıtan birine, bir köprüye, hayat, umut ve yön veren sözler taşıyan birine ihtiyacı var. Ve Allah'ın bunun için ayırdığı kim biliyor musunuz? Siz. Belki de şimdiye kadar kendinizi sıradan, görünmez, fazla etkili olmayan biri olarak gördünüz. Sesinizin ulaşamayacağını, sözlerinizin gücünün olmadığını, varlığınızın bir fark yaratmadığını düşündünüz.
Ama Allah'ın ruhu bugün size tam tersini açıklamak istiyor. Sizde etki, dönüşüm ve restorasyon için bir meshetme var ve bu harekete geçirilmek üzere. Kur'an'da Allah'ın ebedi tanıklık olarak bıraktığı örneklere geri dönelim. Yusuf, A.S., hapisten çıktıktan sonra Mısır'da Firavundan sonra en etkili adam oldu. Kaçak korkusuyla yaşayan Musa, A.S., neslinin en güçlü kehanet sesi oldu. Sosyal statüsü olmayan genç bir kız olan Meryem, A.S., insanlık tarihinin tamamında saflık ve cesaret sembolü oldu. Bilinmeyen bir yetim olan Muhammed, S.A.V.S., peygamberlerin mührü oldu ve manevi ışığı bugüne kadar kalpleri ulaşmaya devam ediyor. Bu örnekler sadece hayranlık için kaydedilmedi. Size Allah'ın bugün seçtiklerine aynısını yaptığını hatırlatmak için yazıldı. Siz kalabalığın arasında sadece bir kişi daha olmak için burada değilsiniz. Karanlık bir dünyada yanan bir lamba olmak için buradasınız. Yorgunlar için umut kaynağı, kırıklar için teselli sesi, sessizce feryat edenler için bir cevap. Dünya sizin taşıdığınıza ihtiyaç duyuyor. Hikayeniz, acılarınız, tanıklıklarınız, yaralarınız, hepsi Allah tarafından diğer insanların yollarını aydınlatmak için kullanılacak. Bu yüzden ışığınızı daha fazla saklamayın, kendinizi daha fazla sabote etmeyin. Korkunun sizi susturmasına izin vermeyin, sesiniz iyileştirecek, tutumlarınız ilham verecek. Hayatınız Allah'ın kaosun ortasında hala seçilmişleri yükselttiğinin bir işareti olacak. Görünmezlik zamanınız sona eriyor. Temsil zamanı başlıyor. Kalk, parla. Çünkü ışığın geldi ve Allah'ın görkemi senin üzerine doğdu. Çağrıya cevap verme zamanı şimdi, artık ertelenemeyecek bir manevi karar anına geldiniz. Allah'ın hazırlık ile eylem arasında belirlediği görünmez bir çizgi, bir zaman sınırı var ve bugün tam da bu sınırdasınız. Eskiden bekleme olan şey, şimdi gönderilmeye dönüşüyor. Eskiden sessizlik olan şey, şimdi kehanet sesine dönüşüyor. Eskiden anonimlik olan şey, şimdi manevi bir kanıta dönüşüyor. Şüphe zamanı bitti, tereddüt zamanı sona erdi. Gökyüzünden kalbinize yankılanan soru doğrudan, Allah'ın çağrısına cevap vermeye hazır mısınız? Kendi hayatınıza bakıp bahaneler bulmak kolaydır. Henüz hazır değilim, daha fazla hazırlanmalıyım, yeterince kutsal değilim, daha fazla işarete ihtiyacım var. Ama Allah'ın büyük seçilmişlerinin ortak noktası neydi biliyor musunuz? Korksalar bile ilk adımı attılar. Şüpheleri olsa bile Her şeyin nasıl olacağına dair garantileri olmadan, eğer tamamen hazır hissetmeyi bekler ve ancak o zaman itaat ederseniz sonsuza kadar yerinde sayarsınız. Çünkü Allah'ın çağrısı sizin yeteneğinize değil, itaatinize bağlıdır. Bu anın manevi aciliyeti gerçek. Dünya krizde. İnsanlar cevaplar için feryat ediyor. Gökyüzü harekete geçti. Ve siz buna katılmak için çağrılıyorsunuz. Belki de şunu soruyorsunuz. Ama nasıl başlayacağım? Cevap basit. Bir iman adımıyla, basit bir itaat eylemiyle. İşte buradayım Allah'ım, beni gönder diyen samimi bir duayla. Ve bu manevi aciliyeti daha da güçlendirmek için size güçlü bir şeyi hatırlatmak istiyorum. İncil'de anılan İsa bile misyonuna başlarken şu yetkiyle beyan etti. Rabbin ruhu üzerimde ve o beni yoksullara müjde getirmek, kalbi kırık olanları iyileştirmek, tutsakları özgür kılmak ve Rabbin makbul yılını ilan etmek için meshetti. Ve bugün bu gönderilme meshedilmesi de sizin üzerinize geliyor. Etrafınıza bakıp kaynak, destek ya da görünürlük görmeyebilirsiniz. Ama şu anda ihtiyacınız olan şey evet demektir. Çünkü evetinizden sonra Allah yolları açacak, bağlantıları hazırlayacak ve gerekli olanı sağlayacaktır. Ve eğer yolda korku geri dönmeye çalışırsa şunu hatırlayın. Allah'a itaat etmeye kararlı bir kalbin direnemeyeceği hiçbir korku yoktur. Şimdi söz verdiğim gibi manevi yolculuğunuzu daha da derinleştirmek için bir fırsat. Bazı vahiyler aceleye getirilmek için değildir. Bu gerçekler üzerinde düşünmek ve daha ileriye gitmek istiyorsanız, ilahi sessizlik, Allah'ı beklerken manevi bilgelik, e-kitabı öğretilerden fazlasını içeriyor, amaçlı bir yaşam sürmek, kaynaklarınızı yönetmek ve duygusal ile manevi restorasyonu deneyimlemek için ilahi stratejiler barındırıyor. Bu baskı sadece sınırlı bir süre için mevcut. Bağlantı aşağıdaki ilk yorumda. Bu, Allah'ın büyümenizi ve O'nun hayatınızdaki sürecini anlamanızı sürdürmeniz için size sunduğu bir araçtır. Şimdi derin bir nefes alın ve hazırlanın. Bu andan itibaren gökyüzü cevabınızı bekliyor. Bugün cevabınızın günü, yarın değil, sonra değil, şimdi. Misyonu kabul edin ve olduğunuz yerden başlayın. Birçok kişi Allah'ın çağrısını yerine getirmek için büyük platformları, devasa kitleleri ya da muhteşem vahiy anlarını beklemesi gerektiğini sanır. Ama manevi gerçek başkadır. Misyon tam da olduğunuz yerde, elinizdekilerle ve şu anda çevrenizdekilerle başlar. İtaat etmeye başlamak için mükemmel bir sahne yoktur. Sadece daha fazla ertelememeye karar veren istekli bir kalp vardır.
İdeal günü bekliyorsanız, bilin ki o gün belki de hayal ettiğiniz gibi hiç gelmeyecek. Yusuf, A.Y.S. misyonuna bir hapishanede başladı. Musa, A.Y.S. bir çöldeki basit bir asa ile başladı. Peygamber Efendimiz, Stâ-i çevresinde birkaç kişiyle ilk adımlarından itibaren reddedilip zulme uğrayarak yolculuğuna başladı. Onların ortak noktası neydi? Sınırları içinde evet dediler. Ellerindekilerle başladılar, oldukları yerde itaat ettiler. Belki de bugün göreviniz biri için niyetli bir dua ile başlamaktır. Belki kaçındığınız biriyle uzlaşma adımı atmaktır. Belki ağzınızı açıp bir iş arkadaşınıza, bir dostunuza ya da internette birine Allah'tan bahsetmektir. Belki yıllardır rafa kaldırdığınız o projeyi başlatmaktır. Ya da kim bilir bu videoyu, bu mesajı duyması gerektiğini bildiğiniz biriyle paylaşmaktır. Küçük başlangıçları küçümsemeyin. Allah, basit tohumları alıp bol hasatlara dönüştürme uzmanıdır. Her itaat jesti ne kadar küçük görünürse görünsün, hayatınızdaki yeni manevi kapıları açan bir anahtardır. Ve eğer korku hala sizi yeterince yapınız olmadığınıza ikna etmeye çalışırsa, bu kehanet gerçeğini hatırlayın. Allah misyondan önce mükemmeliyet istemez. Sadece istekli bir kalp ister. Bugünkü itaatiniz, yarın anlatacağınız tanıklık olacak. Şimdi attığınız iman adımı, Allah'ın asla hayal etmediğiniz meyveler yeşerteceği topraktır. Tüm kaynaklara sahip olmayı beklemeyin. Tüm cevaplara sahip olmayı beklemeyin. Tamamen hazır hissetmeyi beklemeyin. Hazırlığınız Allah'ın şimdiye kadar size yaşattığı tüm süreçti. Öyleyse etrafınıza bakın ve bugün elinizin uzandığı şeyi yapın. Bütün gökyüzü izliyor ve hikayenizin bir sonraki bölümü bugünkü kararınızla başlıyor. Cevabınızı ilan edin ve harekete katılın. Bu mesajın her kelimesini duyduktan sonra artık önceki manevi cehalet durumunuza geri dönemezsiniz. Burada ortaya çıkan şey sadece motive edici bir içerik değil, kehanet bir çağrıdır. Allah'tan kalbinize doğrudan bir davet, uyanma emri. Amacın harekete geçirilmesi. Bugün gökyüzü adınızı işaretledi. Size ulaşıldı, konumlandırıldınız ve manevi hayatınızın yeni bir mevsimi için hazırlandınız. Bu video internetteki birçok videodan biri değildi. Bu, geceleri sessizce ettiğiniz dualara Allah'ın cevabıydı. Kimsenin görmediği gözyaşlarınızın meyvesiydi. Uzun süredir taşıdığınız soruların yankısıydı.
Allah'ın hala benim için bir planı var mı? Hala umut var mı? Hayatımın hala bir amacı var mı? Ve cevap net, evet. Allah sizi seçti. Şimdi bir şeyler yapma zamanı. Sadece duymak değil, cevap vermek. Sadece hissetmek değil, harekete geçmek. Sizi burada, yorumlarda iman ve itaatle dolu bir kamusal beyanda bulunmaya davet ediyorum. İki kez düşünmeyin. Korkunun sizi tekrar susturmasına izin vermeyin. Tereddüt etmeyin. Cesaretle şunu beyan edin. Allah'ın hayatıma yönelik çağrısını kabul ediyorum. Tam olarak böyle yazın. Bu basit cümle kehanet bir eylem gibi olacak. Manevi bir mühür. Bu videodan önceki siz ile bundan sonra olacağınız siz arasında bir dönüm noktası. Ayrıca hayatınızın dua ihtiyacı olan belirli bir alanı varsa bunu da yazın. Paylaşmaktan utanmayın. Bu alan bir iman topluluğudur. Burada birbirimiz için dua edeceğiz. Yorumlarda görünen her isim için aracı olacağız ve dahası başka birinin dua talebini okursanız onun için de dua edin. Bunu bugün yapın. Bu iman zincirinin aktif bir parçası olun. İçinizde taşıdığınızı öğrendiğiniz Allah'ın ışığının yansıması olun. Ve son olarak, eğer bu mesaj kalbinize bir şekilde dokunduysa kanala abone olun, beğeninizi bırakın, bu videoyu bu sözü duyması gerektiğini bildiğiniz en az bir kişiyle paylaşın. Bu çağrıyı ileriye taşıyın. Başkalarının da ulaşılmasını sağlayın. Unutmayın, bugün başlayan şey manevi hayatınızdaki yeni bir mevsimin sadece başlangıcıdır. Şimdi git, ilerle. Yaratılış Allah'ın sende ektiğinin tezahürünü bekliyor. Allah sizi güçlendirsin, yetkinleştirsin ve bu yeni yolculuğun her adımında size rehberlik etsin.